Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz otomobil piyasası nereye gidiyor? Dostlar biliyorsunuz yaklaşık iki iki buçuk yıldır otomobil piyasası ile ilgili videolar yapıyorum. Ve bu videoları aralıksız olarak kanalımda paylaşıyorum, sizlere bilgi veriyorum. Öncelikle şöyle biraz otomobil piyasasının tarihçesinden anlatayım. Çünkü piyasa videolarımıza bıraktığımız yerden başlayan arkadaşlarımız var ve, ve bu piyasa videolarının nereden geldiğini, ne kadar süredir bunu yaptığımızı bilmeden ve video tarihine bile bakmadan yorum yapan arkadaşlarımız var. Çünkü ben atıyorum iki bin yirmi yılının başında veya ortasında bir video yapmışım. Bunu izleyip bugün sanki o yorumu yapıyormuşum gibi e, algılayan arkadaşlarımız oluyor. Yeni katılan arkadaşlarımızdan özellikle. O yüzden şöyle genel bir piyasa videosu yapacağım ve bu genel piyasa videosunda e, size süreci anlatacağım. Arkadaşlar esasında otomobil piyasasındaki artış ülkemizdeki diğer tüketim ürünlerinde olduğu gibi yaklaşık iki bin on üç yılından itibaren başladı. Sizin de bildiğiniz gibi benim ailem komple esnaf ve yıllardır ticaret yapıyoruz. Bu ticaretin içerisinde biz iki bin on üç yılından bugüne kadar aldığımız ve sattığımız ürünlerin tamamında zam gördük ve işlerimizde ve kar marjlarımızda birazcık düşüş gördük. Bu diğer tüm piyasalarda olduğu gibi otomobil piyasasında da böyleydi açıkçası. Mesela bir örnek vereyim size. Ben e, iki bin on yedi yılında aldığım F D altı Honda Civic elli bin kilometrede hiç tüp takılmamış, iki parça lokal boyalı halde ve ilk sahibinden kırk sekiz bin liraya piyasanın iki üç bin lira üzerine aldım. Bu otomobili kırk bin kilometre civarında kullandıktan sonra dokuz ay sonra elli üç bin beş yüz liraya sattım. Yani bu bize şunu gösteriyor. Esasında bizim paramız zaten iki bin on sekiz yılında, iki bin on yedi yılında, iki bin on altı yılında değer kaybına başlamıştı. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. iki bin on beş yılında kırk beş bin beş yüz liraya bir dört dört ileri otomatik i yirmi Elite Smart'a pazarlık yapmıştım. Ve aynı otomobili iki bin on sekiz yılında yetmiş sekiz bin liraya alıp iki bin on dokuz hatta iki bin yirmi yılının başında bu otomobili doksan beş bin beş yüz liraya mı o civarda bir şeye sattım. Bu aradaki meblağı ben hiçbir zaman kar olarak görmedim ve yıllarca bunun kar olmadığını size anlatmaya çalıştım. Eğer ben bu otomobili doksan beş bin liraya satıp yetmiş sekiz bin liraya aynısını tekrar alabilseydim bu kar olacaktı. Ama böyle bir şey mümkün olmadığı için bu meblağ hiçbir zaman kar olmadı. Bu meblağ esasında bizim paramızın değer kaybıydı. Bununla beraber siyasetin otomobil piyasasına ve diğer piyasalara birçok etkisi oldu. Nasıl etkisi oldu? Zaten ekonomimiz çok iyi gitmiyordu. Çünkü yerli üretimimiz azalıyordu. Mesela e, basit bir şeyden bahsedeyim size. Biz kot imalatçılığı yaptık ve piyasadaki bazı markaların önceki sahibiyiz. E, kot imalatında ülkemizin en büyük ana damarı imitasyon kot üretimiydi. İmitasyon kot üretimini devlet bitirmek istedi. Ve bitirirken bu konuda çok canhıraş davrandı. Esasında bununla ilgili piyasada bu üretimi yapmak zorunda kalan esnaf şunu istiyordu. Diyordu ki bizim markalaşmamıza yardımcı olun.
Biz üretmeyelim, niye üretelim ki? Yani niye böyle bir riske girelim? Hiç uğraşmayalım bunlarla. Bizim markalaşmamıza yardımcı olun ama markalaşmaya yardımcı pek olunmadığı için ve bu birden bitirildiği için birçok kişi kapatıp gitti. Biz giyim sektöründe esasında Avrupa'nın çok iyi ülkelerinden bir tanesiydik ama artık öyle değiliz. Bu aynı şekilde e, gıda sektöründe, aynı şekilde otomobil sektöründe de devam etti. Bu ve bunun gibi politikaların uygulanması sektörleri ciddi anlamda kısa sürede zayıflatmaya başladı ve insanlar para kazanmak için başka yöntemler denemeye başladı. Daha önceki videolarımda size zaman zaman şunu söylemiştim. Bu ülkede üretim yapmaya gerek yok. Bu ülkede al ve sat. İstediğin hayatı ve e, istediğin zenginliği bununla da elde edebilirsin. Çok uğraşmana gerek yok. Halbuki bizim hayalimiz hep üretim, hep böyle bir şeylerin önünde gitmek, bir şeyleri biraz daha ileride yapmak, bir çığır açmak, bir yol çizmek, bir harita göstermek olmuştu. Ama bunu hiçbir zaman elde edememiştik. O yüzden ben de bundan vazgeçtim. Artık bu işte bu memlekette en güzel yapılması gereken şey almak ve satmak. Başka bir şey gerek yok. Şimdi böyle olduğu için otomotiv sektöründe de bazı ilerlemelerimiz durdu. Mesela bu dış politikamızda ve e, yapmış olduğumuz bazı harekatlarla da alakalı mesele. Ama buraya çok girersem siyasete çok girmiş olurum. E tabi bizim amacımız da siyaset olmadığı için buralara çok girmeyeceğim. Mesela Rusya'ya yaptığımız kıyafet ihracatı veya otomobil parçası ihracatı iki bin on sekiz yılından bu yana durdu. Biz Rusya'dan ürün almaya başladık. Halbuki Rusya'nın özellikle otomotiv sektöründe kaporta malzemelerinin neredeyse yüzde yetmişini Türkiye'den aldığını biliyor muydunuz? E bunları almayınca ya da alım azalınca Türkiye'deki otomotiv sektörü bundan nasıl etkilenmiş olabilir mesela? Sektör derken sadece insanlar burada alacakları otomobili düşünüyorlar. Ama buradaki mesele sadece alacağınız bir tane otomobil değil ki. Ben koca bir sektörü anlatmaya çalışıyorum size. Şimdi bu geçen süreçte ekonomimiz zaten biraz geriye doğru gidiyordu. Geriye doğru giden bu ekonomide başlayan savaşlar, devam eden ve büyüyen harekatlar ve bununla birlikte bozulan dış politika, dış politikanın bozulması ya içeride ne etkileyecek kardeşim diyebilirsin ama öyle değil abi. Bak ben size şöyle söyleyeyim. iki bin üçlü yıllarda Rusya'ya inanılmaz kot satıyorduk biz. İnanılmaz. Ve bugün bizim markamız Gürcistan'a kot satıyor, biliyor musunuz? Marka bizim değil artık ama dış ticaretin, dış politikanın ticarette ne kadar ilintili olduğunu düşünebiliyor musunuz? Yani burada size otomobil anlatan dört beş senedir bir adamın bundan on sene önce, on beş sene önce Rusya'ya kot sattığını ailecek düşünebiliyor musun? Yani bu gerçekten dış ticaret, dış politikanın ticarette ne kadar etkili olduğunu size göstersin. Umarım gösteriyordur ya. Devam edelim. iki bin on dokuz yılına gelindiğinde iki bin on sekiz yılında başlayan hurda teşviki otomobil sektöründe ve iki bin on dokuz yılının ortalarına kadar devam eden hurda teşviki otomobil fiyat, otomobil satışlarını artırmayı hedefliyordu ama böyle çok ciddi de bir artış olmuyordu bir türlü.
E, hurda teşviki bitip ardından bir de Ö T V zammı gelince otomobil satışlarının düşeceğine dair O D D çok ciddi açıklamalarda bulundu. Bununla beraber artan dolar, yani azalan T L değeri ve iki bin on dokuz yılının sonlarında başlamış olup ama iki bin yirmi yılının Mart ayında bizim haberimiz olan Covid on dokuz virüsü otomobil piyasasını etkiledi. Çünkü bu virüs ilk başladığında yaklaşık sekiz ay dokuz ay civarında diğer tüm sektörlerde olduğu gibi otomotiv sektöründe de firmalar, üreticiler ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Bilmedikleri için fabrikalarını amansız şekilde kapatıp amansız şekilde önlemler almaya başladılar. Tabii bu amansız önlemleri fabrikalarında Covid vakaları arttıktan sonra yaptıkları için çok amansız yapmak durumundalardı. Çünkü insanlar başına gelmeden e, anlatılan şeyleri birazcık küçümserler. Derler ki ya yok artık o kadar da değildir. Ama aslında o kadar da olduğunu anlayınca firmalar bu önlemleri artırdılar. Firmalar bu önlemleri artırdıktan sonra otomobil üretim adetleri düştü. Üretim adetleri düşünce bayilerde otomobil bulunamaz oldu. Bununla birlikte bir de iki bin yirmi yılının Ağustos ayında otomobil vergilerine, yani Ö T V'ye zam geldi. Zam gelince adaletsiz bir kırk beş elli seksen vergi dilimi oldu. Bu kırk beş elli seksen vergi diliminin otomobil fiyatlarının artışında ciddi etken olduğunu ve bu vergi dilimi olduğu sürece artışın devam edeceğini ben size defaatle söyledim. Ben bunu söyledikten sonra tabii fiyatta gevşemeler, ciddi gevşemeler oldu ama bunun sebeplerini de anlattım. Bunları biraz daha birazdan kısaca yine anlatacağım size. Şimdi bu vergi artışıyla beraber e tabii bunun geçmiş, bunun öncesinde bir de dolar ve euro artışı vardı. Yani şöyle söyleyeyim, e, T L'nin değer kaybı vardı. Bu T L'nin değer kaybıyla beraber zaten bizim alım gücümüz düşmüştü. Düştüğü için de otomobil fiyatları rakamsal olarak artmıştı. Çünkü siz gümrükten dışarıdan getirdiğiniz otomobilleri veya dışarıdan getirdiğiniz otomobil parçalarını, sattığın arabanın yerli olması bir şey değiştirmiyor ki abi. Bu arabanın parçalarını yurt dışından getiriyorsun. En azından bu arabanın beynini yurt dışından getiriyorsun. Yani bir şekilde oraya sirayet ediyor. Sirayet ettiği için ki paranın değeri azaldığı zaman ne oluyor? Enflasyon artmış oluyor. Artınca iki bin üç yüz lira olan asgari ücret iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz lira oluyor. E senin maliyetin artıyor. Kısaca olay bu. En basiti. Çünkü bir ürünü yapacağın zaman bu ürün sadece ya işte bunu makine üretiyor getiriyor değil ki abi. Bu ürünün ham maddesini çıkaran şirket asgari ücretli adam çalıştırıyor. Bu asgari ücretliye para ödüyor. E buna vergisini ödüyor. Sonra geliyor bunun sigortasını yapıyor. Sonra geliyor bu adam bunu toptancıya satıyor. Toptancı çalıştırdığı adam asgari ücret ödüyor. Bunun vergisini ödüyor. Ondan sonra onun sigortasını yatırıyor. Yani işleyiş böyle gidiyor. Sonra o ürün geliyor perakendecinin eline. Perakendeci bunu satacağı zaman böyle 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 işler yapıyor. Yine asgari ücretli çalış. E şimdi böyle olunca bunların tamamını, bunların birçoğunu biz karşılamak zorunda kalıyoruz.
Şimdi böyle bir süreçten bahsediyoruz. Böyle bir süreçte herkesin maliyeti arttı mı? Evet, arttı. Herkesin maliyeti artınca e, otomobil fiyatları da artmış oldu doğal olarak. Sonrasında gelen vergi zammı da otomobil fiyatlarının artışında tuz biber oldu. Ben bu süreçte size tamamıyla dedim ki otomobil fiyatları artacak, araba alın, artacak, araba alın, paranızı mala bağlayın diye bir mottomuz oldu bizim. Hala da paranızı mala bağlamanız avantajlı. Çünkü enflasyon hala var ve otomobil piyasası belli başlı sebeplerden dolayı fiyat düşürse de enflasyon bu ülkede o fiyat düşüşlerinden daha fazla. Ve yine paranızı mala bağlamanız daha mantıklı. Daha mantıklı çünkü paran yerinde durduğu zaman değer kaybediyor. Daha fazla değer kaybediyor. Mesela onuncu on birinci aydan bu yana on birinci ayda beş yüz otuz liradan altın adam bir adamın zararıyla araba alan bir adamın zararını karşılaştır bakalım. Yapalım mı? Böyle bir videoda yapalım isterseniz. Şimdi bu süreç böyle devam ederken otomobil fiyatları düşüşe geçti. Neden düşüşe geçti? Biraz da ondan bahsedelim. Arkadaşlar sekizinci ay dokuzuncu aylara kadar dediğim gibi altı yedi ay otomobil üreticileri bu pandemiyle mücadeleyi canhıraş bir şekilde yaptılar ve sonrasında nasıl mücadele edeceklerini onlar da çözdüler. Çünkü artık belki bilmiyorsunuz ama tüm fabrikaların, işletmelerin doktorları var. Bunların danışanları var. Bunların çalıştırdıkları sosyologlar var, psikologlar var. Şimdi bunları sadece bunlar çalışanlar için kullanmıyorlar. Bunları, bu adamın amacı ürün satmak. O ürünü satmazsa zaten o çalışan da çalıştıramaz. Doğal olarak bunun için de kullanıyorlar. Bunlar yaptıkları araştırmalarda, aldıkları desteklerde, danışmanlarının söyledikleriyle ve diğer dünya ülkelerinden kazandıkları tecrübelerle beraber yeni şeyler geliştirdiler. Servislerini değiştirdiler, işte çalışma saatlerini ona göre revize ettiler ve bu süreçten sonra kovid on dokuz virüsüne alışmış oldular. Tabii bu süreçte üretim azaltan oldu, artıran oldu, e, kapatan oldu, ara veren oldu mecburen. Ama bunun acısı bir şekilde çıkmalıydı. Bunun sonrasında yaklaşık onuncu ay, on birinci ay gibi biz de havadis videolarına başlamıştık zaten o sıralarda. Havadis videolarda size anlatmıştım. Bazı firmalar üretim artırmıştı, bazıları azaltmıştı. Bu şekilde devam edip talepleri tekrar topladılar. iki bin yirmi model otomobiller iki bin yirmi bir yılına geçildiğinde Avrupa'daki otomobil satışının yüzde otuz civarında düşmesi ve Türkiye'de aynı oranda artması sonucu ellerinde kalmıştı. Yani nasıl ellerinde kalmıştı? Daha Türkiye'de üretilip de Avrupa'ya çekilecek otomobiller çekilmemişti. Ve üretim hızla devam ettiği için e, üretici de pandemi seyrinden dolayı bunu daha fazla üreteyim mi, daha mı az üreteyim bunun kararını bir türlü veremediği için. Çünkü Avrupa'da bir düşüş var, Türkiye'de bir artış var. Avrupa'nın bazı ülkelerinde birazcık artış var vesaire. Bunun kararını tam veremediği için üretim adetleri patlamıştı. iki bin yirmi yılının sonuna gelindiğinde kampanyalar yavaş yavaş başladı. Bu kampanyaların başlamasının başlıca sebebi esasında ellerinde bulunan fazla iki bin yirmi model otomobillerdi. Bunun dışında bir sebebi daha vardı. Ülkemizde bir faiz artışı olmuştu ve bu faiz artışı sonucunda dolar, euro, altın gibi ürünlerin fiyatları düşmüştü. sekiz buçuk liradan sekiz liradan dolar alıp on liraya çıkmasını bekleyecek, bekleyen vatandaşımız da elinde yedi liraya düşen dolarla beraber böylece kalıp gezmeye başlamıştı. Biz ne yapacağız diye.
E şimdi böyle bir süreç olunca insanlar paralarını bozdurup zarar etmediler. Zarar etseler de otomobil camiası da otomobil satmadığı için fiyatlar aşağı doğru çekmeye başladığından dolayı ya altın satıp da araba alsam bir de arabadan zarar edeceğim, bari bunun artmasını bekleyeyim dediler. Böyle bir süreçte tabii bana da çok fazla ya elimizde arabamız var, arabamızı satalım da dolar alalım, altın alalım gibi e, fikirler çok geldi ama dedim ki hepsine abi bütün Türkiye böyle düşünüyor. O yüzden bunun bir geçerliliği yok. Bu süreçte benim tahminlerimin üzerinde, çünkü ben size onuncu aydan sonra demiştim ki otomobil satışları birazcık azalır, durma noktasına gelir. İkinci ayın ortasından sonra artış devam eder. Bunu faizin artışı, dolar, euro, altının düşüşü ve aynı zamanda iki bin yirmi model otomobillerin bazı firmaların elinde kalışından dolayı tahmin etmiş ve söylemiştim. Sonrasında ikinci ayın ortası geçti ve üçüncü aya geldik. Ve şunu gördük, üçüncü ayda da benim bahsettiğim bu indirimler devam etti. Ve firmalar biraz daha indirim yapmaya başladılar. Biz de bu süreçte şunu anladık. Avrupa'da otomobil satışları azaldığı için iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir model otomobiller artış olan Türkiye pazarına yönlendirilmişti. Ve yönlendirilen bu pazarda satılmak isteniyordu. Özellikle yerli otomobillere baktığınız zaman bunlar nedir? Honda, Toyota, Renault, Fiat gibi. Fiat'ta çok indirim olmuyor biliyorsunuz. Zaten indirimli adamların arabaları her halükarda. Bu tarz otomobillerde biraz daha fazla fiyat indiriminin olduğunu, biraz daha erken fiyat indiriminin olduğunu gördük. Bununla beraber V A G grubu otomobillerde bir fiyat indirimi oldu ama yeni gelen Octavia gibi arabalar üst tepe fiyattan geldi. Ellerinde olmayan Golf gibi otomobillerin fiyatları arttı. Tabii Avrupa'da çok satış adeti olan Polo gibi otomobiller de ülkemize giriş yaptı ve bu Polo'larda da indirim yapıldı. Çünkü siz bunu Avrupa'da satamıyorsunuz. Türkiye'de bir gideri var. Bugün bizim beş sene önce, dört sene önce kırk bin liraya, otuz bin liraya aldığımız arabaya yüz seksen yedi bin lira dediğinizde insanlar koşa koşa bu arabayı alıyorlar. Nasıl olsa böyle bir piyasa var. E doğal olarak bu arabayı getirip burada satmak mantıklı. Bu süreçten sonra Toyota Türkiye çok ciddi bir Corolla indirimi yaptı. Bu Corolla indirimi yüz seksen yedi bin liraya kadar, yüz seksen iki bin liraya kadar inen e, Corolla fiyatlarıydı. Ben iki bin on dokuz yılının ortalarında ya da iki bin yirmi yılının, iki bin yirmi yılının başlarında yüz dört bin liraya, yüz yedi bin liraya, yüz on bin liraya, yüz on altı bin liraya bir bir altı Vizyon otomatik Corolla almamıştım mesela. İndirim dediğimiz de böyle yani. Hani bu, bu o fiyattan bu fiyata indirim. Hani bu süreçte tabii şöyle bir şey de olmuştu iki bin yirmi yılında fiyatları artıran en büyük sebeplerden bir tanesi. Bunu ben defaatle videolarımda anlatmama rağmen neden anlamıyor bazı arkadaşlarımız, onu da anlamıyorum. Bunu abi biz defaatle ve ilk defa anlattık ve bununla ilgili ben o kadar kişiden e, tepki aldım ve o kadar kişi bana küstü ki inanamazsınız yani. Ama yine suçlu biz olduk, onu da anlamıyorum gerçekten. Şimdi iki bin yirmi yılında bu otomobillerin fiyatları artıp piyasada otomobiller bulunmayınca bu vergi diliminden dolayı bir şey olmuştu. Ben bunu defaatle anlatmıştım. Demiştim ki abi esnaf veya otomobil alsat yapan parası olan adam, bu kimse fark etmiyor.
Gitti arabayı bayiden aldı vergi diliminden önce. Ne zamandan topladı? iki yüz yirmiden, iki yüz yirmi beşten topladı. Çünkü iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki olunca iki yüz seksen oluyordu. E şimdi sen de bu bayiden arabayı topladığı için araba bulamadın bayide. Gittin ne yaptın? Ona iki yüz elli bin lira verip o arabayı aldın. O da sana nasıl iki yüz elliye sattı bu arabayı? Dedi ki iki yüz doksan olacak, iki yüz seksen olacak, kar edeceksin. Sen de kar etmek için otuz lira fazla para verdin. Şimdi bu parayı ben vermedim açıkçası. Bu parayı sen verdin. Sonra bu parayı verirken ben sana neden verdiğini anlattım. Sonra dedi ki evet doğru ondan verdim. Sonra bu parayı verip de otomobiller vergi diliminin altına çekilince de bana trip attın. Abi niye bana trip atıyorsun? Bak ben mesela gittim kendime. Dedim ki böyle bir tren var abi. Şu an trenin gidiş yönü de o taraf. Yukarı doğru gidiyor. yüzde seksene doğru gidiyor. Hatta size dedim ki bir video yaptım. Otomobil artık duygusal bir şey olmaktan çıktı. Artık ticari bir şey oluyor dedim. Bunu tribine attım size. Dedim ki ben bundan çok rahatsızım. Ama sonra baktım. Abi ben kazanarak, ben çalışarak mevcut işimde veya işlerimde bu parayı kazanamam. Yani bir arabaya, bir poloya, bir i yirmi üç yüz bin lira veremem. Tren ne tarafa doğru gidiyor? İleri doğru gidiyor. Gittim Toyota'ya. Baktım, görüştüm. Dediler ki bizden araba almak için yirmi bin lira aksesuar al- almak zorundasın. E çünkü sen arabayı esnafa satıyorsun. Esnaf bunun üzerinden yirmi bin lira para kazanıyor. E bayi kazanmayacak mı? Kazanacak. Bayi de o yüzden sizden yirmi bin lira para istiyordu. yirmi beş bin lira para istiyordu. Hele o Honda Civic'te ilk vergi dilimine girdiğinde milleti melettiler vallahi o bayilerin önünde. Sen de bu parayı verip bu arabayı alıyordun. İstisnasız neredeyse belki de Renault hariç tüm firmalar bunu yaptı. Sevmiyorsun Renault'u belki ama Renault yapmadı yani. Hatta Renault sabit kur falan yaptı. Sonra devam etti abi bu e, satışlar. Bu şekilde fazla para vere vere araba aldınız. Ben gittim. Honda'ya gittim. Toyota'ya gittim. Farklı firmalarla görüştüm. Herkes benden yirmi bin lira rüşvet istedi. Geçir ücreti diye isim koydum ben buna abi. Şimdi adam geçir parası diye anlatıyor bunu, forumlarda yazıyor, beni suçluyor. Ulan o geçir parası adını ben koydum buna. Neyse devam edelim. Ben de gittim abi, baktım Hyundai'de araba var. E baktık istediğimiz arabaları almak için ne abi? Honda Civic, Toyota Corolla hepsi vergi dilimine giriyor. E ben bu parayı çalışarak kazanamam ki. Ne yapacağım? O zaman biz de bu trene binelim. Gittim benden üç bin lira fazla geçir parası istediler. Tamam. Cam filmi seramik. Ya seramiğin Allah bin cezasını versin. Cam filmi zaten kaliteli bir şey yaptırsan şu an bin liraya yaptırıyorsun. E tamam hadi iki bin lira da ben verdim, ver bana arabamı dedim. Sonrasında otomobil piyasası eğilime girdi. Ben bu arabayı ilk aldığımda, o videoyu ilk çektiğimde de size dedim ki piyasa aşağı doğru eğilse de yukarı doğru çıksa da ben buna razıyım. Hatta aşağı doğru eğilse ben buna daha çok razıyım. Abi ben arabacı adamım. Ben arabacı adam olduğum için ne kadar üzerine az para verip yeni bir araba alabiliyorsam benim için o kadar tecrübe demek. E böyle de bir kanalımız var. Siz de bunu paylaşabiliyoruz. O zaman daha çok tecrübe demek. Neyse bu süreçten sonra da otomobiller aşağı doğru eğilmeye başladı. Eğilmesinin sebebi dediğim gibi Avrupa'da satılmayan, mesela çarpışma önleme sistemi olmadığı için Avrupa'da satılmayan Toyota Corolla'ların getirilip Türkiye'de satılması. Mesela mesela iki bin yirmi bir yılı Mart ayının ilk on gününde yedi bin beş yüz tane Toyota Corolla sattı Toyota Türkiye ve şu an saat ona kadar, saat ona kadar, akşam ona kadar bayiler nöbette bekliyor. ona kadar bayiler açık. Böyle bir süreçte Toyota Türkiye'de bana mesaj atıp dedi ki senin paylaştığın bu şey yanlış. Bu arabaları Avrupa almadığı için biz satmıyoruz. Tamam abi. Avrupa almadığı için satmıyorsanız o zaman niye yüz seksen yedi bin liraya çektiniz, yüz seksen iki bin liraya çektiniz bu fiyatları? Niye ona kadar nöbet bekliyorsunuz? Niye faiz kampanyası yapıyorsunuz? E çünkü bu arabayı sen Kambiya'ya da göndersen, Mozambik'e de göndersen e bu arabaya ücret vereceksin. Nasıl taşıttıracaksın, kaskolatacaksın, yolda bir şey olacak vesaire. E hazır elinde Türkiye'de üretilmiş araba, burada indirimde ver işte bu arabayı. Olay bu. Şimdi böyle bir süreçte bazı firmalarda yine ellerinde kalan özellikle iki bin yirmi model otomobilleri Ö T V'nin alt dilimine, mesela ben Qashqai'yi aldım. Qashqai'nin boş paketini alt dilime çektiler. Bir hafta iki yüz otuz bir bin liradan bu arabayı sattılar. Bir hafta sonra baktılar acayip talep var. Çünkü S U V'ye talep çok. E bir üç otomatik bir de araba, otomatik olunca daha çok talep oluyor. Dediler ki on beş bin lira aksesuar satacağız. iki yüz kırk yedi bin liraya satmaya başladılar. Şu anda bazı bayiler iki yüz kırk yedi iki yüz elliye veriyor. Bazı bayiler iki yüz doksana veriyor. Gidiyorsun bu arabanın dizel otomatiğini alayım diyorsun. üç yüz otuz bin lira civarında fiyatı var. İşte bugün ne? Octavia. Bugün ne? Passat. Bugün ne? Qashqai'nin orta paketi. Bunların hepsi Ö T V muafiyetli satın otomobil almak isteyenlerin işine geldiği için adam diyor ki sadece Ö T V muafiyetli satarım ben bunu. Satarken de sana yine aksesuar kitliyor ve bu şekilde veriyor. Şimdi ben bu süreçte aksesuar parası şu bu iki bin yirmi yılında dedim ki alın arabayı. Alanların çoğusu araba, araba aldıklarına sevindiler. Hala daha da seviniyorlar. Çünkü o zaman fiyatlar ve piyasa böyleydi. Ama şu gidişata göre benim de tahminlerimin çok çok üzerinde iki bin yirmi model otomobil varmış. Ve bugün otomobil firmaları ellerinde kalan iki bin yirmi model otomobilleri tüketmek için ellerinden gelen indirimlere devam edecekler gibi gözüküyor. O yüzden bu süreçte otomobil alırken biraz sakin davranmak mantıklı. Ben de mesela gittim Qashqai'yi aldım ama ben liste fiyatının çok çok altından aldım. Kendi arabamda liste fiyatının çok çok altından sattım. Çünkü artık ben buna razı olmuştum ve şu piyasada otomobil satacak olanlar ve ikinci el otomobil piyasasını hareketlendirmek isteyenler için şunu söyleyebilirim. Abi sıfıra göre fiyatlandırma yapın. Arabalarınızı sıfıra göre satın. Şimdi yüz seksen yedi bin liraya adam Corolla satarken ben senin iki bin on dokuz model arabanı iki yüz on bin liraya almam. Senin iki bin on dört model arabanı gelip iki yüz altmış, yüz altmış bin liraya almam. Ya adam geçen bir arkadaşımız yazmış. Premium diyor, yetmiş binde diyor, benzini diyor, otomatik diyor, iki bin on yedi mi ne diyor, araba diyor. Tamam abi çok güzel. Corolla bu araba. yüz yetmiş beş bin lira diyor. Ya deli misin sen, git iki bin yirmi bir model araba al, iki bin yirmi model araba al, sıfır araba al ya. Sen manyak mısın? O arabaya para verilir mi? Şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Otomobil alırken size zorunlu aksesuar paketi satmak isteyen bayi olursa buna itiraz edin. İtiraz ettikten sonra bu bayi size iyice sıkıntı çıkartıyorsa gidin bu malzemeleri alın, bir de fatura kestirin. Sonra gidin tüketici hakem heyetine başvurun. Deyin ki kardeşim bu adamlar bana, ama fatura almak zorundasınız. Diyeceksin ki abi bana üç bin liraya cam filmi yapıyor. Ver benim faturamı diyeceğim. Sonra gidin deyin ki kardeşim bana üç bin liraya zorla bu malzemeyi sattılar. Bu malzemenin ben daha sonra piyasada üç yüz lira olduğunu öğrendim. Hani böyle söyleyin, ha, üç yüz lira olduğunu öğrendim deyin.
Net bir şekilde gidin ve şikayetçi bulunun. Ve bu paketleri almamaya, alacaksanız da şikayetçi olup faturasıyla beraber gidip bizden fahiş fiyat aldılar deyin. Bu süreçte tabii bu vergi artışı ve azalışı ülkemizde çok manipüle edilmişti. Bunu da anlatayım size. Çünkü vergi dilimine girecek diye fazla para istediler. Vergi diliminden düştü diye gittin. Bu sefer senden aksesuar parası istedi, yine fazla para istedi. Abi ben de aylardır şunu söylüyorum. Ya bir Allah'ın kulu, ya bir tane devlet yetkilisi, ya bilmiyorum. Abi bak bir de şu harf harf mesaj atan abiler var. Ya kurban olayım bana niye harf harf mesaj atıyorsun ya? Adam yazıyor abi merhaba sana bir soru soracağım. Ya ben uyuyorum belki de. Ya ya da başka bir şey oluyor. Neyse. Şimdi devam edelim. Bu vergi dilimi artık çok fazla manipüle edildi. Ve bundan birileri sürekli para kazandı. Birileri sürekli para kaybetti. Ya buradan yine söylüyorum. Abi hiçbir devlet yetkilisi görmüyor mu? Ya görmüyor, arabada mı almıyor kendisini? Ne bileyim eşi çoluğu çocuğu da mı almıyor? Ya dayısının oğlu şikayet etmiyor mu mesela? Bir şey demiyorum, bilmiyorum ama gerçekten şu an bu sıkıntılı durum devam ediyor. Şimdi bir de Ö T V artırımı indirimi bir muhabbet dönüyor. Ben de bu muhabbeti ilk olduğu günün akşamından beri duyuyorum ve bana soruyorlar. Abi ben iki bin yirmi yılının sonlarına doğru havadis videolarında Ö T V elli, yetmiş, doksan olacak demiştim. Bunu kendim uyurken evden uydurmamıştım. Arkadaş bu düzenlemeyi yapacak olan yetkili kişilerin yanında çalışan, birebir çalışan birkaç tanıdığım var. Bunlar arayıp bana bunu söylediler. Ve ben bunu birkaç kişiden de teyit ettim. Sonra da bunu sizle paylaştım. Üzümü niye bağını sorma dedim. Şimdi de bu uygulamayla ilgili yine aynı ve benzer kişilere ulaştım. Birkaç gün içerisinde. Dedim ki böyle bir şey var, ne diyorsunuz? Dediler ki bu muhabbet sana söylediğimiz günden beri var. Ama henüz daha onaylanmadı. Onaylanmamasının sebebi otomobil piyasasının şöyle böyle hal alması falan değil. Onaylanmamasının sebebi şu an yapılacak olan siyasi bir planlama. Bu planlamadan dolayı tepki çeker mi çekmez mi bu bilinmiyor. Bundan dolayı da bekletiliyor. Böyle bir durum söz konusu. Ben şunu istiyorum. Abi neyi bekletiyorsan, neyi bekletmiyorsan bekletme. Ama elli seksen vergi dilimi var ya, bunu kaldırın artık. Bak bu gerçekten sürekli birilerinin cebine para dolduruyor. Sürekli birilerinin cebinden para alıyor. Biz bunu defaatle anlatıyoruz. Anlatınca da biz suçlu oluyoruz. Abi ben sen fazla para verme diye anlatıyorum. Sen mantıklı bir iş yap diye anlatıyorum. Bildiğimi anlatıyorum. Herkes bildiğini anlatıyor. Bugün bir abimiz işte dedi ki sıfır otomobil almıyoruz diye bir hareket başlattı. Başka bir abimiz benden daha iyi görmüştür. Ben söylüyorum zaten, bütün piyasa videolarını ben izliyorum, takip ediyorum. Takip ediyorum. Ama benim bildiğim bu. Bu söylediklerimin hiçbirisi de yatırım tavsiyesi değil. Ve ben de müneccim akrabalığında bulunmadım. O yüzden her şeyi bilmek zorunda değilim yani. Bunu hiç kimse her şeyi bilmek zorunda değil. Ama şu an Bu süreçte ve ben size abi nasıl bir egzozum var Allah. Ve ben size söyleyeyim. Piyasada yurt dışında bazı firmalar ve hatta bazı ülkeler tarafından manipüle ediliyor. Türkiye piyasalarında bu e, bahsettiğimiz dövizin artışı devam edebilir ya da azalabilir. Belli başlı bununla ilgili söylemler var. E, faiz artırımına devam edilebilir. Çok kuvvetli söylemler var. Şimdi bunlar bunların olduğu bir ülkede ben net olarak şöyle olacak böyle olacak diyemem. Bunu kimse söyleyemez. Ben iki aydır diyorum ki kimse net bir şey söyleyemez diyorum. Ve bugün göreceksiniz bu süreçten sonra da bu piyasanın içerisinde olan herkes bunu söylemek zorunda. Ben bunu size tabii bir buçuk ay önceki piyasa videosunda da söyledim. Net bir şey söyleyemeyiz. Eğer bu piyasayla ilgileniyorsan, eğer ticaret yapıyorsan ki ilgilenmek zorundasın. Eğer profesyonel bir şeyler peşinde koşmak derdin varsa benim gibi bir şey söyleyemezsin abi. Ben de söylüyorum, net olarak kimse bir şey söyleyemez. Bu piyasada bu şekilde bir eğilim olacak. Bu piyasada nasıl bir eğilim olacağını vergi, vergi, Ö T V, Ö T V ne yapacak abi bu adam? Ne yapacak bilmiyoruz yani. İşte faiz artırımı ne olacak? Çünkü faiz artırımı olursa piyasa durur. Ya çıkıyorum, piyasanın durmasının sebeplerini anlatıyorum. Adam bana diyor ki sen makroekonomi mi anlatıyorsun? Nasıl anlatayım abi ben sana yani? Araba şurada yetişmiyor ki yani. Su var yetişti, su yok yetişmedi diyeyim ben sana. Öyle bir şey değil ki bu. E, durum böyle. E, bu süreçte de şöyle söyleyeyim. İhtiyacın yoksa araba alma. Dursun arabanın elinde. Ama dursun, satıp da bekleme de. Net. Bunu da söyleyeyim sana. İhtiyacın varsa da tepesine vurabildiğin kadar vergi diliminin altından araba almaya çalış. Olay bu. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.